Bu şekilde babam bunları bulmuş. on tane kadar var. üç tane burada, bir tane burada, bir tane burada, beş. iki tane de burada yedi. Bir tane burada sekiz dostlar. Bunların hepsini keseceğim. Buralarda gösteriyordu. iki tane de burada on. Kes kes baba. Bazılarını keseceğim diyor babam. Burada on bir, on iki. Çok olunca ben ters çevirivereyim dostlar. Keseyim bir yandan hem bilgi vereyim. Bizim buralardaki adı kulacık mantarı. Sizin oralardaki adı nedir? Hangi illerde topluyorsunuz? Beni izleyenler çünkü bu mantarı bilenler genelde oluyor. Yöresel ismi nedir? Söylerseniz sevinirim. Bu şekilde üç tane burada. Ben bunları ters çevireyim. Bulması daha kolay oluyor o zaman dostlar. Şöyle bir tane de burada. Bitti mi? Hayır. Daha var mantarımız. Çok şükür. Bereketli bir mantar oluyor. Oo, bir tanesi kurtlanmaya başlamış bile. Şunu şöyle ayırayım ben. Kurtlu. Şaşırdım. Şöyle şu bilgiyi de vereyim dostlar. Şu tikenlerle mukaza oluyor. Bu tikenlerin dibinde oluyor farkındaysanız böyle. Bu tikenlerin olduğu tarlalarda bakabilirsiniz. Bu şekilde. Yanlarında çimen mantarı da olabiliyor. Onlardan da denk gelirse göstermeye çalışırım. Basmayın dostlar. Buralarda çok bıraktım çünkü. Şöyle. Görüyorsunuz hemen tikenin dibinde çıkmış dostlar. Zaten oradan geliyor ismi de diken mantarı. Buradan Çanlı Semih abime selam olsun <laughs> video izliyorsa. Abi bizim buralarda oldu. Sizin orada da muhtemelen olmuştur. O da bu tarz videolar çekiyor. Şöyle tek lokmalıklar. Süper. Süper devirelim. Şöyle buradakileri devireyim. Oho. Babamla arkadaşım buluyor. on tane dedim ama daha fazla. Şu küçük dostlar. Şunu bırakacağım. Şöyle biraz daha büyüklerle yola devam edeceğiz. Şöyle büyükler büyümüş zaten. Kurumaya başlamışlar bazıları. Şu şekilde bu, bu boyuta ulaşanları toplayacağım. Şöyle küçükleri bırakacağım. Babam buralarda daha var diyordu ama onları da bulup hasat ederim dostlar. Şu şekilde meramız bu.